Viraj alma kavramlarının en temeli yavaş giriş, hızlı çıkıştır ve burada bunu pratiğe dökeceksiniz. Temelde viraj girişinde sert şekilde yavaşlamayı ve virajdan mümkün olduğunca hızlı çıkacak şekilde güç uygulamayı içerir. Sadece frenleme süresini kısaltarak tur zamanını azaltmakla kalmaz, aynı zamanda erken hızlanma sayesinde virajdan en hızlı ve en kontrollü şekilde çıkmayı garantiler ki bu çoğu zaman yarışlarda büyük değişikliklere yol açar. Frenleme ve hızlanma evrelerini mümkün olduğunca belirgin bir şekilde hayalinizde canlandırmaya çalışın. Burada sert frenleme yapmanız gerekir. Bu yüzden frene çok geç basmadığınızdan emin olmanız önemlidir. Aksi takdirde viraja çok hızlı girersiniz ve dışarı içeri dışarı hattını kullanmanız mümkün olmayabilir. Viraj çıkışında kırılma noktasına gelir gelmez hızlanmaya başlamak en iyisidir. Fakat çok erken ve çok fazla hızlanmak aracın yetersiz dümenleme yapmasına ve virajı geniş almasına yol açabilir. Bu yüzden gaza kademeli olarak basmayı deneyin.